Kemal Bey Saadet Partisi'nden çıkmadı. Diğer liderler çıktı. Orada bir bir şey mi var? Yani bir, bir, bir yani e, partiye geçmek için neden bekliyor acaba? Bir bilgi var mı sende bu konuda?
Yok ama bence bu günü değerlendiriyordur. Kemal Bey de zaten ara ara e, görüşmeleri olduğunu biliyoruz. Özel görüşmeleri olduğunu da biliyoruz. E, genel bir değerlendirme yapıyordur. Şimdi bence birinci sorun şu. on ikinci maddeden kim neyi algıladı diye bakarız. Ne demek bu? E, İstanbul, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları Sayın Cumhurbaşkanı uygun gördüğü zamanda tanımlanmış görevlerle Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanacaklardır. İYİ Parti burada eğer hemen diye algıladı ve diğerleri böyle algılamadıysa bu bir sorundur, bu bir. İkincisi, şimdi daha büyük soruna geliyorum. Mithat Sancar'ın yaptığı açıklamaya H D P'ye görüşmeye bekliyoruz. Şimdi e, İYİ Parti'nin H D P'ye karşı bakış açısını biliyoruz. Pek çok kez de dile getirmişlerdi. Özellikle İYİ Parti'nin içindeki milliyetçi kanadın bakış açısını çok net biliyoruz. E, şimdi e, bir de Ankara'da şöyle bir e, dedikodu çıkmıştı. E, dedikodu diyorum çünkü bunu İYİ Partililer de doğrulatamadılar sorduğum zaman. Doğrulatamamışlardı. Belki sonrasında doğrulatmışlardır, bilmiyorum. İşte C H P H D P ile ayrı bir görüşme yaptı ve bir takım anlaşmaya vardı. Tam da bu krizin yaşandığı saatler için söylüyorum. Vallahi bana söylenen şu İYİ Partilerden, biz de duyduk böyle bir şeyi ama kesinleştiremedik ifadesini kullandılar. Şimdi bu cümleden sonra, yani Mithat Sancar'ın açıklamasından sonra e, Halil İbrahim sofrası diyerek Kemal Bey oraya giderse H D, M H, aman, İYİ Parti'nin tavrı ne olur? Özellikle İYİ Parti içindeki milliyetçiler buna ne der soru işareti. O zaman şu gündeme gelir mi merak ederim. Meral Hanım eğer bu sefer e, burada ciddi bir sorun görürse acaba soruyorum, o zaman masadan kalkması için haklı bir neden oluşmuş mudur, oluşma, oluşmamış mıdır ya da oluşacak mıdır, oluşmayacak mıdır? Bence önümüzdeki dönemin en dikkat çeken e, tartışma başlıklarından biri olur bu.
Yani ben de orada bir sıkıntı görüyorum. Yani şimdi e, İYİ Parti masadan kalkmış olsaydı H D P açısından Kemal Bey'in eli çok şey olacaktı, serbest olacaktı. Yani o, o zaman gidebilirdi, görüşebilirdi, rahat olacaktı, çok rahat olacaktı.
Rahat.
Şimdi İYİ Parti yeniden masaya dönünce sonuçta son tahlilde Millet İttifakı'nın altılı masanın adayı Kemal Kılıçdaroğlu resmen açıklandı. Yani İYİ Parti'nin de adayı Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti'nin adayı da H D P'ye gitmiş olacak. Benim için sorun yok ama İYİ Parti bunu sorun edebilir. Böyle bir problem var.
Hakan Bey, demin konuştuğunuz kriz var ya, O çıkmaz ama bu çıkabilir. Bu nedir biliyor musunuz?
Bu daha önemli. Evet.
Şimdi bir televizyon kanalında şu anda Mithat Sancar açıklama yapıyor.
Evet.
Diyor ki gelin bu işi ilk turda bitirelim. Biz Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veriyoruz.
Gelin bu işi ilk turda bitirelim var mı ya?
Evet, ifade bu.
Var var. Var var var.
Hatta o televizyon kanalı onu altyazı olarak koymuş o ifadeyi. Altyazı.
Hatta bakın başka bir şey söylüyor Hakan Bey. Diyor ki önceden aday çıkaracaktık.
Hı.
Şimdi durumu yeniden masaya yatırıp aday çıkarmamızı değerlendireceğiz. Çıkarıp çıkarmamayı değerlendireceğiz. Açık olarak kamuoyu önünde davet bekliyoruz.
Şimdi bu sorun...
Yani <laughs> şimdi
Ha.
Bir yorumunu alalım.
Sorun nerede biliyor musunuz?
Yorumu alalım.
Yorum şu, sıkıntı şu. Şimdi e, onlar detay. Yani o aday yanında olmuş, olmamış, sonra atamış falan. Meral Akşener mecburi bir diplomatik dönüş yapmak zorunda kaldı. Ama bu sorun niye sorun? Ben baştan beri hiç dile getirilmeyen bir şeyi dört beş aydır iddia ediyorum. O şu. H D P'nin getirdiği on on bir puan vardır ama bulunduğu yerden de müthiş bir itici ter, tesir yapar. Yani eğer birinci turda H D P aday göstermeyip biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu destek, destekliyoruz derlerse getirdiği puan kadar gerek İYİ Parti seçmeni nezdinde gerek C H P'nin en az altı yedi puan hesapladığım ulusalcı milliyetçi seçmenin nezdinde sıkıntı oluşturur. Ha belki Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oy vermeyebilirler ama sandığa da gitmeyebilirler. Çünkü insanlar şunu gözden kaçırıyor. H D P, e, Selahattin Demirtaş'ın son bir senedir e, us, üstelediği gibi bir Türkiye Partisi olamadı. P K K ilişkilerini reddedemedi. Bu bir seçim sıkıntısı getirir. İşte bu asıl kriz buradan çıkabilir. Ha, bunu, bu krizi de İYİ Parti çıkartmayabilir. Ama sandıkta bu C H P'ye, çünkü Kemal Bey baştan beri o on bir puanı o kadar önemsedi ki, o on bir gelirse seçim kazanıyoruz derken, o on bir puan geldiği zaman sandığa gitmeyecek, gitmeyebilecek ama muhalif olan bir on üç on beş puanı hesaplamadılar. Ve AK Parti ve M H P seçmeninden gelebilecek puanları gelmeyeceğini, H D P'nin olduğu yere gelmeyeceğini hesaplayamadılar. İşte asıl kriz burada çıkar. Bence H D P doğru strateji üretseydi şöyle yapmalıydı. Birinci turda adayını çıkarırdı. İkinci turda da sessiz sedasız Kılıçdaroğlu'nu desteklerdi.
Bu, bu formül konuşuluyor ama ya bir aday çıkaracağı söyleniyor H D P'nin ama şimdi bu Sancar'ın açıklamasından sonra ne olur bilmiyorum. Ya partideki yöneticilerden, Anayasa Komisyonu'ndan vesaire birisinden birisini.
Yeni bir durum ama bu şimdi yeni.
İyi de onlar öyle düşünmüyor. Onlar şöyle zannediyor. Erdoğan karşıtlığı o kadar yoğun ki yani H D P bile destek verse Kılıçdaroğlu'na yine de insanlar Kılıçdaroğlu'na verir.
Hakan abi
Halbuki gençler arasında kendini milliyetçi olarak tanımlayanların oranı otuz dört.
bak şu önemlidir. Masadan sofra metaforuna geçtik farkındaysanız. Sofra. Şimdi ne diyor? Bu sofrada Türkiye'nin bütün renklerini diyor buluşturacağız diyor.
O genişletme için tabii.
Yani şimdi bu Türkiye'nin bütün renklerini sofrada buluşturacağız cümlesi önemli. Arkasından Sancar'ın açıklaması geliyor. Ben şu şeye takı, takıldım. Ee, güzel bir ayrıntı var. Ayrıntı bütünü anlatır. Oda T V. Şimdi biz biliyoruz ki Oda T V yakın dönemde Ekrem İmamoğlu'yla çok yakın. Şimdi Oda T V on ikinci maddeyi nasıl yorumlamış? Galiba bizi izliyorlar. Ya da herkesin mantıklı her insan bunu böyle yorumlar. Bakın aynen on ikinci madde yorumu Oda T V'den okuyorum. Söz konusu maddede mevcut İ B B ve A B B başkanları Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın isminin yer almaması da dikkat çekti. iki bin on dokuz yılında İ B B ve A B B başkanları olan İmamoğlu ve Yavaş'ın görev sonunda tekrardan büyük şehirlerde aday olmaması durumunda nasıl bir yol izleneceği merak konusu oldu. Demek ki
Ama doğru bu yorum.
ben de aynı yorum yaptım.
Ha.
Ben ne demek istediklerini anlamadım. Ne demek bu yani? Ne demek?
Ya diyorlar ki burada diyorlar İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a siyaseten bir gol atıldı.
Tabii karambole geldiler diyor.
Yani önümüzdeki seçimde yeniden aday gösterileceklerinin bir garantisi yok. Aday gösterilseler dahi seçimin alacaklarının bir garantisi yok.
Hayır bir dakika. Kemal Bey seçildi diyelim ki. Bir dakika. Ben, ben şöyle anlıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçildi. Bir süre sonra, iki ay sonra, üç ay sonra Yavaş'la İmamoğlu'nu da Cumhurbaşkanı yardımcısı atadı.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Onların yeniden aday gösterilmesi tartışmasını niye açıyoruz şimdi?
Bakın oradaki şu cümle kritiktir. Yani siyaseten herkes bunun o anlama geldiğini bilir. Uygun görülen zamanda.
Ha, o uygun görülen zaman ne zaman?
Yani hayır, bir de şu var. Meral Hanım ne diyordu?
Yani
Yani Kemal
Ekrem,
seçimden
Bey hiç uygun
bakın Meral Hanım ne
sonra mı yani?
görmeyebilir anlamında.
diyordu? Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş diyordu. Bütün anketlerde toplumun benimsediği ve aday görmek istediği isimler diyordu. Eğer Meral Hanım'ın iradesi tam olarak buraya yansısaydı on ikinci maddede iki belediye başkanı değil Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş yazardı. Eğer oraya o isimleri yazmıyorsanız burada bir sıkıntı vardır. <coughs> İmamoğlu'na yakın haber organı dahi bunu böyle algılamış.
Yani anlamadığım şey şu, şunu mu demek istiyorlar? İmamoğlu ve Yavaş'ı Kılıçdaroğlu başkan seçildiğinde dokuz ay atamayacak.
Atamayacak.
Bir dakika, devam ediyorum. Aday da göstermeyecek.
Garantisi yok.
Garantisi yok. Dolayısıyla bu iş yatar mı demek istiyorlar yani.
Yani Meral Hanım'ı masaya getirmek için şöyle tek cümleyle özetleyeyim.
İyi de ben bunu bir buçuk senedir söylüyorum ya zaten.
Meral Hanım'ı yeniden masaya oturtmak için bir tavizmiş gibi ortaya atılan ve hani sorunu çözdü denilen formülü Kemal Kılıçdaroğlu ve Akşener dışındaki partilerin başkanları masada boşa çıkartmışlar demektir.
Bak Zafer, ben benim benim bu tezle ilgili şöyle bir sorunum var.
Yani siyaseten bir gol atmışlar.
Şimdi
İsmail Bey'in de buna inandığını hissediyorum. Yüz ifadesinden, mimiklerinden buna inandığını hissediyorum.
hayır, ben bilmiyorum. İsmail Bey ne düşünüyor bilmiyorum. Benim bu teze şöyle bir itirazım var. Ya Meral Akşener aklı başında bir insan, bir siyasi partinin genel başkanı. Oturmuş bu on ikinci maddeyi içine sindirmiş, altına imzayı çakmış, kabul etmiş.
Ama şunu şunu dikkate almadınız Ahmet Bey. on bir madde dedi
Şimdi or,
Bir dakika
Kemal Bey. on iki madde okudu.
ortada
on ikinci
Ahmet, geçen sefer de
ortada
madde oraya on
imza atmıştı.
ortada bir tane
ikinci madde oraya sonradan kaçak kaç çıkar gibi konulmuş.
Bir saniye, bir saniye. Son topla Zafer, ben vereyim yanıtı.
Hande,
Buyurun.
evet.
Ya son toplantıda da imza atmıştı. İmza atmak durumunda kalmıştı.
Evet, evet.
Dolayısıyla yani bu imza attı diye içi çok rahat, aman da ne güzel tam bütün istediklerim kabul edildi diye bir şey yok. Bir defa Allah aşkına dönün bir düne bakın. Dün herkes neyi konuşuyordu? Meral Hanım'ın talebi kabul edildi. Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu iki tane güçlü Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak kabineye giriyor. Kriz böyle aşılıyor. Bugün ne oldu? Cumhurbaşkanı ne zaman uygun görürse. Ya Cumhurbaşkanı seçildi, hiç uygun görmedi ve atamadı. Peki şimdi ben oradaki size asıl krizi söyleyeyim. Bir, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'la ilgili gelinen son noktadaki görüşlerini ee, bir aslında iyice araştırmak lazım. Kim, Ekrem İmamoğlu Ankara'ya geldiğinde ikna gecesi yapıldı ya. İkna gecesi şu demek. Yani Meral Akşener anketlerle masaya koyduktan sonra ve o masadan kalktıktan sonra imza atmış olmasına rağmen, bir nevi masadan ayrıldığını duyurmasına rağmen, beşli masa olmasına rağmen o gece burada Büyükşehir Belediye Başkanları toplandığında Ekrem İmamoğlu'nu aday olmaması için ikna ettiler. Her taraftan baskı vardı. Bu bir, bunu unutmayalım. İki, bu arada Mansur Yavaş'la da ayrı bir görüşme yürütülüyordu. Ve Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu niye birbirlerine etiketlediler? Çünkü ikisiyle de yürüyen ayrı bir süreç olduğu ortaya çıktığı için. Peki Meral Hanım gene de bastırdı, bunu istedi. Uygun olduğu zaman diyor. Şimdi İYİ Partililer bundan ne anlamış biliyor musunuz? Hemen yapacak seçilirse. Yo, buyurun size H D P'ye gitmeden birinci kavga. Hemen mi yapacak, yapmayacak mı? Tanıdığımız Kemal Bey kesinlikle hemen yapmayacak. Bunu hepimiz biliyoruz. Bakış açısını da biliyoruz. Ee, ve yerel seçimlerde e, tüm bu olayların ardından e, yerel seçimlerde ikisinin adaylığı bile tartışmalı hale gelecektir. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu seçilir ve bu yol böyle devam ederse.
Çıktı mı?
Çıktı galiba.
Geliyorum ikinci konuya. Şimdi daha büyük bomba.
Bu şey mi? Canlı mı bu görüntü?
Öyle gözüküyor. Yo ama eşiyle beraber C H P Genel Merkezi bu.
Ha, canlı.
Demek ki çıkmış.
C H P Genel Merkezi.
Evet.